Merhaba, bu videoda size Microsoft iş ortaklığınız ile gelen Azure İç Kullanım Paketi'nin aktivasyon adımlarını anlatacağım. İlk iş olarak Microsoft Partner Network sayfasından ilgili yönetim hesabı ile oturum açtıktan sonra ana menüdeki kaynaklar linkinde yazılımıma eriş adresiyle devam ediyoruz. Gelen sayfada Microsoft Online Servisleri seçeneğiyle ilerliyoruz. Bir sonraki ekranda iç kullanım hakkına sahip olduğumuz tüm bulut ürünlerini liste halinde görebiliyoruz ve buradan Microsoft Azure hesabını seçerek ilerliyoruz. Açılan sayfanın bizi yönlendirdiği adresle devam ediyoruz. Gelen ekranda sayfanın altına inerek sahip olduğumuz uzmanlık kapsamında aktivasyonumuzu başlatmak üzere karşısındaki butona tıklıyoruz. Hesabımı etkinleştir butonuna tıkladıktan sonra doğrudan Microsoft Azure web sayfasına geçiş yapıyoruz ve burada öncelikle karşımızdaki formu doldurup ilerliyoruz. Formu doldururken bir cep telefonu numarası vermemiz ve daha sonra bu numaraya gelen doğrulama kodunu sayfada tekrar giriş yaparak anlaşmayı da seçtikten, onayladıktan sonra devam etmemiz gerekiyor. Bu form adımını tamamladıktan sonra artık Windows Azure portal sayfasından etkinleştirdiğimiz hesabımızın yönetim paneline yine aynı Partner Network hesabını kullanarak giriş yapabileceğiz. İş ortaklığı sayesinde hak kazandığımız iç kullanım haklarının hesaplarının kullanıcı adetleri ve miktarları uzmanlık seviyemize göre değişebilir. Bununla ilgili bilgilendirmeleri yine iş ortakları sayfasındaki yazılım ve çevrimiçi hizmetlerin avantajları başlıklı sayfasından detaylı olarak takip edebiliriz. Mevcuttaki Silver ve Gold uzmanlarımıza toplamda aylık 100 dolarlık bir iç kullanım hakkı sağlanmakta. Eğer bunu arttırmak, daha fazla kullanım hakkına erişmek isterseniz platform uzmanlıklarıyla bu sayıyı ve miktarı yukarıda taşıyabilirsiniz. Etkinleştirme işlemini tamamladıktan sonra doğrudan Microsoft Azure web sayfasına gelerek buradan portal linkiyle etkinleştirmeyi yaptığımız Live ID'yi kullanarak giriş yapabiliriz.
Sahip olduğumuz aylık kredi miktarı 100 dolar olarak her ayın sonunda artan kısmının sıfırlanmasıyla yeniden hesabımıza yüklenecektir ve bu şekilde bir yıl boyunca bu hesabı kullanma hakkımız devam edecektir.